Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Daren Uğur Göçen. Banana'yı bugün oynayacağız. Ve Banana'yı oynayacağız. Bugün Banana'yı biraz daha çok geçmeye çalış- çalışacağız. Onun için hemen bana. Şu an banana oyunundayız. Arkadaşlar bu oyunun girişi şu an bu banana. İnsanlar öldürmeye çalışıyor. üç canın gittiğinde ölüyorsun ve tekrardan öyle buraya geliyorsun. Bam bam, benim karakterim bu. Ben şu an çürük muzu almıştım. Bu oyun arkadaşlar. M C ve M C yok. M C ve M C ben yalnız biz siz varken çekmiyoruz onlarla. Onun için öyle. Bakayım gelecekler mi arkadaşlar? Banana şu o en pro kızdı. An. Dur. Ha gidiyormuş doğru. Şu an benim sırtımızda böyle banana vardı. Banana. Kafamı yakıyorum, yakıyorum. Burası prolar için arkadaşlar. Burası daha gelmedi. on altı yıldızımız, yıldızımız olmadı. Oraya on altı levelde gireceğim. Ah, bir tane seçtik. Çünkü iki tane çok zor, bir zorlanırız öyle, onun için öyle. Bakalım ben mi muz bulacağım? Aa, ben muz değilim. Banana başlıyor. Aa, arkadaşlar M C ve M C'di. M C ve M C'ydi. M C bu sarıydı. M C ne haber? Bunu ne olur iyiyim. Ben de varım. Şu an üç canımız var arkadaşlar. Ne yapalım yani? Allah. Bu giriş, giriş kapısını şifrelerden çözecek. Git M C'yi yakala. M C sen peşinde o. Durun ya, ne yapıyorsun ya? Ben ondan kaçmak zorunda kaldım. Anam bana fake atıyor.
Anam benim benim de yardım edin. Bu mavi muz. Anam ben onu oyalarım, sen kaç derim.
Oyaladım.
Zıplaya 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 zıplaya. Durun, bir can kaldı. Allah harca kaç. Kaç. Dayak attı bize. Arkadaşlar dayak atıyor ya, çok fena. Oo. Arkadaşlar çok fena hızlı gidiyor. Çok fena yedi beni ha. Vallahi ben bu oyun nasıl, bu nasıl bir oyun ya? Çok fena yedi beni. Ha. Bak az önce kafamı ısırdı benim. Çok fena öldürüyor ha. Ben zannettim de öbür şey, öbür Frog gibi öyle bizi yer zannettiydim ben. Frog yemiyor ama o baltayla vuruyor bize. Onu da çekmişti. Onu çevirdi. Bak prolar için burası var. Burası var arkadaşlar. Anam ya. on altı level olmam lazım. Var. Benim dört levelim var. dört levellik bir yer açabilirim. Maalesef burayı açmış, açmışlar. Banana. Bazı prolar da var herhalde. Oraya giderler. Biz görmüyoruz onları. M C ne oldu? Ne oldu M C? Senin mi yedi banana? Aa. M C gitmiş. M C?
Buradayım.
Hani bulamıyorum seni ya. Ha. M C şu an burada zıplıyor. Dandu yeri yeri.
Daren vallahi ben. Ben. Buradayım Daren. Dört leveliz.
Tabi dört leveliz biz. Ece kaç level? Ece ne? Ece neresi? Ha buna. Ece bütün karakterler oluyor yani. Bütün karakterleri geçme özelliği var onun. Paşam. Buna geçti. Bir level Ece. Ece hareket et bakayım. Demin nasıl? Ha Ece bu. Ece bu. Hareket etmiyor. Bu Ece demek değil ki. Lan. Bu ne lan, ne oluyor böyle?
Ha. Erci tabi beş level olmuş. Zaten ne ara bile beş level oldum. Ne bileyim Daren Roblox'tan beş level oldum. Oha. Bana nereden olmuş? Bak bu muz çok fena. Geri ama görürler kendi. Aha. Ha. Demek ki bunda şey oluyor. Bilmediğim şeylere basmalı. Benim şu an bu çürük muzdu. Ben buna nasıl girdim ya? Aa, melek muzu varmış. Ya bunlar çok kötü ya. Dur şurada. elli bir Robux almış. E, Robux hemen bitmedi. Nereden aldı? Ha. Yok, Robux'tan almamış arkadaşlar. Beni kandırıyor. Oha. O bunu alsana bunu. Da benim o Robux, öyle Robux'um yok benim. Benim sadece kırk dokuz Robux'um kaldı. kırk Robux'um kaldı. Lan ya kızını bunu al alamaz zaman hiçbirini. Sekiz Robux'un kalmamış. Benim de bir Robux sıfır oldu arkadaşlar. Yeşil muz var. Çünkü arkadaşlar hem bilirsiniz o şeyler nedir bilin. O su şeyi döndürürdünüz. Onları aça aça o giriş kapısı açılacak. Ve açıldığında onlar kaçacağız. Çok fena bu muz. Bana vurdu. Ha doğru ya, onlar bizim yerimizde başlıyorlar bazen. Benim iki canım var. Beni hayatta bulamaz burada. Burada beni bulur mu acaba? Arkadaşlar. Ana, ana arkadaşlar. Şu muzları koyuyor, yere düştüğünde yakalıyor insanlar. Burada beni hayatta bulamaz. Ama koca kafam gözükmez inşallah. Uy! Lan ne yapıyorlar orada? Boks mu yaparsınız oğlum?
Arkadaşlar vallahi ama bu oyun nasıl bir oyun ya? Aa, oraya çıksaydım beni yakalayamaz ya. Buraya çıkardı. Ben buraya çıkardım. Aha. Arkadaşlar video daha bitmedi. Hem arkadaşlar şimdi kaçmaya çalışacağız. Dikkat edelim muza çünkü çok az. Aha. Atlayan gizli bölme. Gizli bölme. Burada bizi hayatta bulamaz kesin bu kızların da. İyi geldiler ya. Burada iyi birisiydiler bak. Ne güzeldi, yaşlı dede vardı bir tane. Aa, bunlar da. Arkadaşlar hala ben şifreyi çözdüm, muz orada şu an. Hayır. Aa, M C'nin bir kalbi kalmış. M C yedi. Gelme. Özür dilerim lan. Pislik muz. Pislik. Haydi haydi haydi. Orada kızıydı. Ay. Ne bir şarkı çalardı hatırladım. Aa, arkadaşlar çabuk kaç. Arkadaşlar çıkış kapısı. Çıkış. Çık kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çıktık ve kazandım. Arkadaşlar vallahi zorla kaçtım ben. Ah, ah. Arkadaşlar kaçtım. Çünkü bütün şifreleri çözdük diye ben bazılarını çözdüm. Aha o Erce. Manyak Ercesini. Durun ben de bulunuyor. yedi level olmuş bir de. Lan seni döverim ha. yedi level oldun ama sen. Ya Erce sen bizi nasıl yakala? Ama ya bir tane canın gitti. Ben senin iki tane canını indirdim ama koş, kaçtın ama. Ne yapayım, kaçmak zorunda kaldım ben. <laughs> Dedim bu kimmiş muz ya. Çünkü hiç bilmiyoruz. Anam ya. Oyun arkadaşlarım var arkadaşlar. Şöyle buradan bir şey yiyeyim. Allah. Allah. Ha ha ha. Doğru da çürük muz, ben de çürük muz. Ha, çürük muz aldık arkadaşlar. Ha. Ana. Doğru gidiyor. O kafa attı bunu. Acıdım durun. Ha ha ha. Erkeği bulamadım. Aa burada. Sen buradasın. Allah abi. Aa, bunu, burada hayatta beni bulamaz. Lan manyak. Yerim seni öyle kırdım çünkü. Şu erkek çocuğu labirentte bile bulurum. Çünkü ben burada gezerim. Şu çocuk hatırladın mı seni? Beni hatırladın mı Daren Uğur Göçen'i? Şu çocuk. Şu çocuk. O benim muzken bir defa yemişti. Başka yiyemez ama.
Bu çocuk iyi pro kaçıyor. Burada açıyor yok. Al yedim. Ha bu çocuğun para çok para verdi bana. He he, gel lan buraya. Şu adam ağır çekim gibi gidiyor yani. Onu ya yakalayabilirim. Ağır çekim gücü mü aldı? Yavaş yavaş. O da nasıl? Oy. Al kaçacağını mı sanıyorsun bana? Adam da yedim. Üç kişi kalmış. Nasıl tekme atarım? Bu jet gibi koşar sanki. Ha doğru, hızlanır. Yandı bu küçük kız. Aa bak burada bak. Sen beni bulamayacak mı sanıyorsun? Seni görürüm ya gittiğinde. Kızı da yedim. Onu ben de gittim. Ben de gittim ya. Bir tane erkek kaldı. Bak şu erkek geldi. İçi şala. Ücü bucu. Bu erkek çok fena. Nerede? Kaçıyor kaçıyor. Buradasın. Kaçıyor erkek. Ha ha. Attım ben de. Yattım. Böyle fake atarım kendisi. Hey, ben bozum. Neredesiniz? Hey. Bu, bu Mongollar çok fena. Bunlar bana fake atıyor. Oo, orada, orada mı sen bulamayacağını zannettim. Yedim. Üç kişi kaldı. Çocuk nerede şu? Şifreyi çözdüler.
Şu an bunlar bir yerlerde. Kaçmayın. beş level oldum arkadaşlar. Çok iyi oynadım. Artık ben şeytan buldum. Ha. Arkadaşlar çok fena çok güzel oynadık. Onun için öyle em, arkadaşlar şimdi videom bu kadar. Sizden başka anlatmayacağım. Başka oynamayacağım. Onun için ben şimdi Evce ve M C ile oynayayım. Çünkü kolayca onlarla oynayayım. Hadi bay bay.